Arkadaşlar bugün bu oyunu oynayacağız. Çünkü neden olmasın. Az önce bir video çektim. Video gitti. Bir saniye şöyle döndürelim.
Bir tane.
Döndürme nerede?
İki tane müzik.
Heh. Dön.
Oo,
Tamam. İnşallah bu sefer de ses kayması olmaz. Nico Nextbots. Güzel.
Ben kalkıyorum, ben böyle.
Ve benim internet mükemmel.
Bacağımı
Koş koş. Ben bunu oynadım. Çok daha iyi diyemem. Kendim için. Oh no. Oh no. Ya. Bu yüzden oyunda kayma var. Biraz sesli konuşun.
efendim
Hayır, konuşmayacağım. Çünkü işte gel buraya Sonic adam.
nereden gidiyorduk?
Oh. Yanından geçtim, Sonic adam bana vurdu. Sonic.
Ben sana
Cookie. Cookie'ymiş. Cookie değilmiş.
kaçma şeyim be.
<laughs> Yanlış söylemişim. Koş koş. İki de buradan buraya yürüyorum. Sadece bu kadar. Oh. Merhaba Sonic adam. Kaymadı. Gördünüz.
Anam.
Sonic adam bizi yedi. Sonic.
Anam. Anam anam anam.
Kamerayı yok.
Abi kaç. Aç lan kapıyı.
Açın kapıyı.
Açın lan kapıyı. Nasıl kaçtın?
Hikaye okuyamadım.
Abi.
<gasps> Elektrikler gitti.
Nasıl kaçtım ama?
Gelmişim. El feneri bize yardım et.
Nasıl kaçtım?
Oh! Obunga.
El feneri kapatınca bir şey.
Obunga abi bizi yok et. Bismillah.
Ben öleyim.
O ne?
Şişin içinde.
Koş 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 koş.
Öleyim daha iyi.
Onu açmamışlar. Hani nerede? Şurada varmış bir tane. Burası kapalı. No.
5 tane kişi ölmesi mi gerek?
Kovalanıyoruz, kovalanıyoruz, kovalanıyoruz arkadaşlar. Bismillah. Bam. Oh. Çok iyi. 5.
Öldüm yeter ya.
Şurada bir power işte güç kutusu var.
Abi. Bir öldü.
Power box.
Öldü neden acaba?
Power box.
Şurada. Niye bağırıyorsun? İnşallah power up yaparken ölmem. Obunga öldürüyor yine. Yoshi. Venomendus. 3 oldu.
Nerede doğdum ben?
Şurada bir tane daha var. Ama üst katta. Neyse üst kata çıkarız. Üst kata buradan çıkılıyor.
Kapıyı açın lan.
Oh no, yanlış yerdeyim.
Korkak tavuk gibiyiz.
Hastayım. Mükemmel. Az önce bir oyun oynadım. Oyunu sevdim. Ama gitti oyun. Video yani. Tüt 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 tüt.
Ben öldüm kendimin için. Çünkü ışıklar çıksın diye.
O ne? He, kapıymış ya. Ben burada dolaştım 1,5 saattir, hiç kimse gelmiyor. 5 saniye sonra Obunga geldi.
Ve 4 olmuş artık 5.
Oh.
Değil mi?
4. Oh hello.
Bir de sen öldün.
Adam bana 5 metreden vurdu ya.
Sen kimsin?
Işık aç koş.
Gelemedim.
Sonic. O kim? Kuti. Yeni görüyorum.
Kutu.
Aleykümselam.
Selamun aleyküm.
Kuti bizi öldürdü. Bence elektrikler açıkken kaçmamız lazım. Ama diğer elektrik nerede? Normalde gözükmesi lazım.
Bir şey diyeceğim. Sen ölünce 5 tane olması gerekmiyor mu?
Ya kafama git. Ölme değil, ölme değil. Koş koş. Ah kafam.
Kıy kapıyı. Kapıyı kıy. Kıy.
Nerede çocuk adam?
Kapıyı kıyacağım.
Oh no. Obunga'dan ne çektik be?
Ben şeydeyim. Ne denir? Ha, Kylie. Bu bebek. Kylie hatta.
Hocam kapı kırılmıyor. He, koşmuyorsun ki. Selam.
Bak.
Evet.
Tuvalette misin?
Kuti.
Abi.
Sen Cookie misin?
Abi. Ben şeydeyim.
Ha. Ben bu oyunu oynayamıyorum. Aslında oynuyorum ama oynayamıyorum. Aa, elektrikler açıldı Obunga.
Aa,
Kaç kaç kaç. Abi Obunga sen nesin? Videonun başlığı çıktı Obunga sayesinde.
hadi. Parti zamanı.
Oh no.
Ne?
Uf. Uf.
Aç.
Oh. Kuti.
Sen niye öldün? Soruya bak, sen niye öldün? Burnum kaşındı.
Şu anın. Kapıyı açın.
Mükemmel.
Gerizekalılar ya.
Koş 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 koş.
Onlar nerede o?
Aman aman, bu, nereye geldim ben böyle? Burası neresi?
Daha dün evdeydi. Kapıyı kapatmayın.
Aa, burayı kapama lütfen.
Kapıyı kapama.
Please. Yani aa, açtı, çok iyi.
Kimde sana.
Seni çok seviyorum çocuk adam.
Kapıyı kapama dedik bir iki ya.
Ben nereye girmiştim ya? Neyse gidelim. Orada birini gördüm. Kuti var. Kuti gel bakayım. Kuti'den kaça. Kuti'den kaçtık. Kesinlikle.
Gel. Pini.
İçine girdim. Gel bakayım. Gel bakayım bakayım.
Gel bakalım.
Gel bakayım.
Abim ananı.
Uuu.
Uf ne kaçtım lan ondan be.
Aa, orada Bismillah öldük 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 öldük. Of.
Bismillahirrahmanirrahim.
580 kişi kovalarsa tabii ölürüz. Aa, burnum ikide bir kaşınıyor. Şöyle yapınca da elim kameraya giriyor.
Benim ne çek? Benim ha.
7 dakika olmuş.
Beni bir
Bugün 2 video atacağım.
ne bekliyorsunuz ya?
Bir tane <laughs>
Koşun la.
kapıyı ölüyken açacağım. Why not?
Go! Açın lan kapıyı.
Kırın lan kapıyı. Koş. Niye bağırdıysa?
Gel abi gel.
Çaprazlama kayma. 5 metre.
Kayma. Kapıyı açın lan.
Bunu bakayım.
Çay. Abi. Tuvalete gideceğiz, tamam mı?
Mikrofof neyse.
1, 2, 3 başla.
Kuti var orada. Kuti, iPhone, Ruby, Enda.
Kuti, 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 kuti. Enda, şuna şuna.
Bismillah. Oo, kaçtım.
Orada iki kişiden kocaman. İnşallah tuvalette doğayım.
Biri var mı? Yok. Ben şuradan boyum uzun olduğu için geçemiyordum.
Tuvalette doğmadım.
Kayarak geçmeye çalışıyorum.
Aynı yerde doğdum lan. Kutu en
Kayamıyorum. Şöyle.
Kayarsın kayarsın.
Ha, kaydım.
Ben sizin da
Hasta. Şöyle gideceğim.
zaten açtım.
Yan nasıl kayabiliyorum?
Kim kapattı?
Böyle.
Biz oradan gidecek.
Vah! Ne oldu az önce?
Uhu, gelemiyorum.
Burnum yine kaşınıyor.
Sonra da gelirlerse hastayım.
Çok güzel resim. Tam bir Picasso. Selamun aleyküm adam. Ya of, kapıyı kırdı bir de ya.
Adım aşağı.
O adam bana 5 metreden vurdu, buraya uçtum.
Ana şunu şunu şunu. Ne geliyor gibi. Kaç.
Selamun aleyküm abi. Kapıyı kapatıp gitti. Teşekkürler. Ya kapıya sıkıştım. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben tuvalete gidiyorum. Tuvalete gideceğim. Ama gerçek hayatta değil. 10 dakika olmuş. Neden bakıyorsam sürekli.
Çünkü malsın.
Öldüm.
Abart.
Obunga kaç. Obunga abi beni yeme. Sonic. Sonic beni kovalıyor net. Kovaladı. Ya sen ne kadar hızlı bir çarsın ya.
Abi ben hastayım desene.
Ne kadar... Sen sıkıştı, kaç. He, kaçtın Rüzgar. Mükemmel kaçtın. <coughs> Yani burada biri ölmüş. Ama umurumda değil. Aslında umurumda çünkü burada Sonic var. Ve Sonic beni öldürebilir her an.
Lan benim ağzım hep.
Oo, bu ne?
Abi mami.
Abi adam ne yapmış kendine ya? Korktum. O neydi?
Lan bu kim?
Aa.
Göt.
Kuti. Kuti gel bakayım buraya. Wi-Fi'ye bas. Kuti. Kuti'den kaçtık. Enayi Kuti. Aa, bu enayi değil, ben bunu biliyorum.
Açın kapıyı.
Kırın kapıyı. Ya kafa ağzıma girdi. Aa, SpongeBob gelmiş. <coughs> Anca.
Selamun aleyküm. Anca geliyor başına.
Bismillah.
Ananı şatı çatı.
Selamun aleyküm aleyküm selam. Sen nereden çıktın?
Ben mi?
Sen değil.
Ana aynı yerde doğru.
Videonun neresi oldu?
Açın lan kapıyı.
Aa, ben buradan kaçış yolunu bilirim ama kaçış yolunu Obunga kapatmış.
Anne şunu. O bunga gelince ben kayayım.
Obunga abi. Obunga abi.
Labunga gelince ben kanayım.
Heh, ben buradan kaçışı biliyorum. Biliyormuşum.
Allah!
Korktum.
<laughs> Ben altıma sıçtım.
Bismillah. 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 Abi. Abi lütfen abi.
Oha. Lan çocuk Feyya'yı çıktı.
Abi ya kapının önünde iki tane adam var. Ben nasıl?
O kadar uğraş sonrasında ve kameranın böyle olması sonucunda <coughs>
Aynı yerde doğacağım.
5 kişiden kaçtık.
Nasıl bir fikir?
Yani ev 13 dakika olmuş. Neyse.
Hoppa. Kaçamadım. Siz orada keyif yapıyorsunuz, biz de burada ölüyoruz.
Evet, içinden geçmeye çalışırken canavarların onlar benim içimden geçti.
Anladık.
Siz ne ara kanka oldunuz?
Anladık. Anladık.
Şuradan şöyle, şuradan şöyle. Bu da bir ölmüş umurumda değil. Şuradan şöyle, şuradan şöyle ve mükemmel.
Anladım.
Neyse, bu videoyu burada bitireyim.
Oo, bana bana bana.
İnşallah bu sefer ses kayması olmaz baba.